Estağfirullah. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah Teala şöyle buyuruyor. Eğer siz Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Allah'ın bizim üzerimizde o kadar büyük nimetleri var ki ancak o nimet elimizden alındığı zaman fark edebiliyoruz maalesef. Varsayalım mevki sahibiyiz, makam sahibiyiz, evlat sahibiyiz, eş ve çocuk sahibiyiz, mal sahibiyiz, mülk sahibiyiz. Değerli kardeşlerim, Rabbimizin bize verdiği nimetleri saymaya kalksak sayamayız. Şu el nimetini, şu göz nimetini, şu dil nimetinin olmamasını düşündüğümüz an o nimetin kıymeti bizim için daha iyi anlaşılır. Yani eli olmayan bir kardeşimizi gördüğümüz zaman o el bizim için bir şükür vesilesidir. Gözü olmayan kardeşimizi gördüğümüz için, gördüğümüz zaman bu gözlerimiz bir şükür vesilesidir. Ayakları olmayan kardeşimizi gördüğümüz zaman bizim bu ayaklarımız bir şükür vesilesidir. Değerli kardeşlerim, saymaya kalksak sayamayacağımız nimetler bize tahsis edilmiştir. Allah Teala dünya hayatında bizi göndermiştir. yedi gün yirmi dört saat imtihan içerisindeyiz. Allah'ın bizler için bazı emirleri vardır. Bizler için koyduğu bazı yasakları vardır. Bizler ben müminim diyen, ben Allah'a inanıyorum diyen, ben Hazreti Muhammed Mustafa ve diğer peygamberlerin tamamına inanıyorum diyen, ben öldükten sonra dirileceğim, ben öldükten sonra ahirette hesaba çekileceğim, kıyamet günü vardır, ahiret günü vardır diyen bir Müslümanın namaz kılmaması düşünülemez değerli kardeşlerim. Ben Müslümanım diyenin, yani ismi Müslüman olanın soyadı namaz olması gerekiyor. Tıpkı bunun gibi İslam ile namaz iç içedir. İslam ile zekat iç içedir. İslam ile oruç iç içedir. Yani Müslüman olduğunu söyleyen bir kimsenin Allah'ın emrine itaat etmek zorunluluğu vardır.